Stoa felsefesi, hayatın kontrol edilemeyen yönlerine karşı nasıl durmamız gerektiğini öğretir. Peki, İslam'daki tevekkül ile Stoa felsefesi arasında nasıl bir bağ vardır? Tevekkül, elinden geleni yaptıktan sonra sonucu Allah'a bırakmaktır. Aynı şekilde Stoa filozofları da insanın sadece kendi kontrol edebileceği şeylere odaklanmasını öğütler. Epiktetos der ki, kontrol edebileceğimiz şeylere odaklan, kontrol edemediğin şeyleri ise kabullen. İşte bu tevekkülün tam anlamıyla bir yansımasıdır. Stoa'ya göre elimizden geleni yaptıktan sonra gerisini kabullenmek içsel huzurumuzu sağlar. Aynı şekilde tevekkül de kalbimizi Allah'a teslim etmektir. Stoa felsefesi ve tevekkül aynı temele dayanır. Kontrol edemediğimiz şeyleri kabul edip elimizden gelenin en iyisini yaparak huzura ve içsel özgürlüğe ulaşmak.